Kurban Bayramı'nda en yoğun mesai kuşkusuz hastanelerin acil servisleri yaptı. Manzara yine aynıydı. Bayramın ilk günü yurdun dört bir yanında kurban kesen, e, keserken yaralanan yüzlerce acemi kasap soluğu hastanede aldı.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
yirmi yirmi beş senedir keserim hiç daha bir Yok, yirmi beş senedir keserim hiç daha bir şey olmadıydı.
Daha önce oldu mu abi böyle bir şey?
Bugün sapladım.
Derisini yüzerken işte vurdu.
İlk defa mı böyle bir şey başınıza geliyor abi?
Bıçağın ucu sadece bir değdi. Bir iki üç dikiş atıldı.
Kimi kolunu kesti, kimi bacağını. Acemi kasaplar yine hastaneleri doldurdu.
Bıçak kaçırdık da bir dikiş için geldik.
Bayramın ilk gününde kesimhaneler kadar yoğun olan bir yer daha vardı. Hastanelerin acil servisleri. Kendini kesen soluğu doktorun yanında aldı.
Sağlığımızda meşhur olmadık, şimdi meşhur ediyoruz.
Kurbanlığın tepmesi sonucu ya da hayvanı kovalarken kolunu bacağını kıran da vardı.
Çok acıyor vallahi billahi. İlk sefer böyle benim başıma geldi.
Kaçarken bizi ipi bırakmadık. Biz de kaldırımdan düştük işte. Bilekten kırılmış komple, bilek döndü.
Kurbanın kesildiği alan biraz bayırda kalıyor. Ee, oradan kurbanı yukarıya doğru taşırken oradaki evin köşesine çarptım.
Öğle saatlerine kadar yüzlerce acemi kasap hastanelere başvurdu. Neyse ki durumu ağır olan kimse yoktu. Tedavileri tamamlananlar taburcu edildi.